Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Eğitim kanalına hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramımızı kutluyorum. Ve videoya geçiyorum. Arkadaşlar videomuzun konusu yine kısa olacak ve videomuzun konusu şu. Benim durumum aktif, öğrenci durumum aktif, kayıt yenilemek zorunda mıyım? Yani bununla ilgili sizlerden soru alıyorum ve bununla ilgili video paylaşmaya karar verdim. Arkadaşlar öncelikle şuna değinelim ki artık birçoğunuzun bildiği ama sürekli sürekli dile getirdiğimiz konulardan bir tanesi kayıt yenileme işlemleri ve ders seçme işlemleri 17 Mayıs'ta başladı. 11 Haziran'da sona erecek. Yine yeri gelmişken bunu belirtelim. Şöyle bir duyum daha var. Bunu da söyleyelim ek bilgi olarak. 18 Haziran söyleniyor. Fakat arkadaşlar resmi siteden okursanız 11 Haziran ile 18 Haziran arasında mazeret ile kayıt yenileyebiliyorsunuz ya da ders seçimi yapabiliyorsunuz. Yani sizler 11 Haziran'a kadar bu işlemi yapmak zorundasınız. Yapmak istiyorsanız 11 Haziran'a kadar yapın. Evet, videomuzun konusuna geldik. Aktif olanlar ücret yatıracak mı? Evet arkadaşlar, eğer ki daha önce ben sınava girdim. 2 dönem online sınava girdim. Fakat şu anki durum aktif gözüküyor. Herhangi bir ücret yatırmadım. Yatırmak zorunda mıyım? Ders seçimi yapamıyorum. Evet arkadaşlar, belli, yani burada belli olan şey ders seçimi yapamıyorum cümlesi. Yani bu sebeple sizler ders seçimi yapmak için kayıt yenilemek zorundasınız. Aktif dahi olsanız kayıt yenilemek zorundasınız. Yani ücret yatırmak zorundasınız. Bunu belirtelim. Eğer ki ücret yatırdıysanız tekrar yatırmanıza gerek yok ki zaten sistem tekrar kabul etmez. Ama sizler aktif öğrenciyseniz, kayıt yenilemediyseniz ücret yatırmak durumundasınız. Yani özetle arkadaşlar, sınava girmek isteyen herkes ki biliyorsunuz 2004 2 Temmuz'dan önce doğanlar ki zaten sonra doğanlar kayıt yenileyemiyor. Sistem hata veriyor. Sizler eğer ki 2004 2 Temmuz'dan önce doğduysanız sınava girmek isteyen herkes ücret yatıracak, kayıt yenileyecek. Yani sizler 3. dönem sınava girmek istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Kayıt yenilemek zorundasınız. Ders seçmek zorundasınız. Eğer ki seçmezseniz sistem otomatik seçer. Şunu da söyleyelim, bir ek bilgi daha verelim. Sizler bir ders bile seçseniz sistem devamını getirmez. Yani ya hiç seçmeyin, sistem seçsin ya da hepsini kendiniz seçin. Daha önce başına gelenler var. 2 ders seçmiştim, sisteme bırakmıştım fakat 2 dersten sınava giriyorum. Neden sistem devamını seçmedi diye. Söylediğimiz gibi bir ders daha seçseniz sistem devamını getirmez. Ya hepsini kendiniz seçin ya da sisteme bırakın, sistem seçsin. Benim tavsiyem kendiniz seçmeniz. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese çok iyi baksın. Görüşmek